Sen ne zaman köye döneceksin babaanne?
Şşş. Defne ne yapıyorsun?
Kendisi soralay mı? Niye sizi aracı ediyor? Hep ananızın ağızları bunlar. Biliyorum.
Anne estağfurullah, olur mu öyle şey? Burası senin evin. Ne zaman istersen gelirsin. Ne kadar istersen kalırsın. Ne zaman istersen gidersin. Anne sen bakma Defne'nin densizliklerine.
Ben daha bunamadım çok şükür. Bu evde kim densiz çok iyi biliyorum.
Aferin. Ne bu şimdi? Nasıl bir soruydu bu Defne? Allah aşkına. Niye saçmalıyorsun kızım? Neyini soruyorsun bunu? Ben anlamadım şimdi. Ben sana hiç mi terbiye vermedim ya?
Ne yapayım anne? Kaç gündür ablamın odasında mülteci gibi yaşıyorum. Yeter artık ya.
Şimdi gidiyorsun babaannenden özür diliyorsun. Gönlünü alıyorsun. Bir daha böyle bir terbiyesizlik yapmıyorsun. Duydun mu beni?
Duydum anne.